Erkan Erten Show.
Dün akşam metrobüsle eve dönüyoruz ya, öyle böyle ıkış tıkış ki yani ben hep dalga geçtiğim şeyler başıma geldi. Ya nasıl bir ıkış tıkış durum vardır yani en son Akbil'i bana bastılar yani. Hani hep dedim ki cennete giden son otobüse mi yetişiyorsunuz arkadaşlar, binmeyin işte bir arkadan gelene benim filan. Ben biniverdim sıkış tıkış olana. Ne yapayım, çok işim vardı, yetişmek zorundaydım. Baktım arkadan epey bir insan geliyor. En son gelen 3 kişi zaten bana bindiler. Abi diyorum yavaş ya, bakıyorum popomu biri elliyor. Baktım bir tane kadının çocuğu, anne nefes alamıyorum diyor. Sıkıştırmış araya kadın promosyon eki gibi. Ya diyorum Akbil ben değilim kardeşim, şuraya basacaksın, adamlar bana basıyor. Abi bir öğrenci alıversene ya diye. Allah Allah, yani görseniz korkunç bir durum var. Neyse şoföre dedim ki ya bu hatta 3 tane araç çalışmıyor yani 300 araç çalışıyorsa bu kadar yoğunluk olmaması lazım. Abicim adam bir konuşmaya başladı. Mecidiyeköy'de kendimi atıncaya kadar evet abi öyle öyle abi aman abi öyle asfalt motoru. Adam yazık sinir yapmış. Demek ki kaç saattir orada çalışıyorsa bana bir buldu abicim. Langırt diye bana geçirdi bütün lafları. Esasında bu hatta böyle çalışıyor. Bu arabanın busu var şu var. Ben geçen gün bunu yaptım şurada. Aman böyleydi şöyleydi. Ben çok iyi adamımdır. Yeter! Neyse eve gittim sağ salim. Çantadan 3 kişi daha düştü. Abi ne işimiz var bizim burada? Nereye gideceğiz diyorlar.
Erkan Erten Show.
Cumartesi gecesi yine bir düğündeydim. Neden mi düğünlere katılıyorum? Ya arkadaşlar insanlar neden düğüne gider ki? Tamam. Beni köşeye sıkıştırdınız. Tamam açıklıyorum. Bedava pasta ve limonata için gidiyorum. Deliriyorum ya. Düğünlerden nefret ederim. Yani iki kişi sevişecek diye bir sürü insan ızdırap çeker. Saçlar yaptırılır, takım elbiseler giyilir filan. Kilo aldığın için o pantolon olmaz, çekiştirirsin, ıkına sıkına içine sığmaya çalışırsın. Bir de düğünlerde çifti sahneye davet ederler ya. Dans etmeleri için. Cumartesi gecesi salak piyanist çiftin dans müziği olarak şey seçmiş. Ümit Besen'den Durdur Bu Nikahı Nikah Memuru. Durdur bu nikahı nikah memuru. Ulan ne yapacaksın? Gelini sen mi alacaksın Allah Allah ya? Salak. Bir de dans eden çifte katılmak için 2-3 tane sazan çift atlarlar piste. Tam dans ederken zört diye müzik kesilir, mal gibi kalırlar pistte. Ay Kamil bu gece çok romantiksin hayatım. Evet çiftimizi yerine alıyoruz. Zört kesilir müzik. Ay ne oldu, mal gibi kastık kaldık pistin ortasında. Hiçbir şey yokmuş gibi ayrılıyoruz tamam mı Mahmureciğim? Hadi hadi canım hadi.
1, 2, 3 tamam tamam tamam, hemen yerimize geçiyoruz. Ya da hareketli şarkıdır, tam sallama kıvamındasındır. Müzik kesilir, sen boşuna sallarsın abi pistte. Oh oh Rezan abla hadi kıvır kıvır. Aa, şarkı kesildi. Ne oldu ya, birden boşluğa düştüm. Limonata ile pasta vardır zaten böyle düğünlerde. Ne olsu be? Ulan ekmek üstü krem şanti yıllardır pasta diye yedirdiler bize be. Bir de limonsuz çeşme suyuna limonata dediler. Yani çeşmeden suyu dolduruyorlar içine limon diye bağırıyorlar. Limonata oluyor. <laughs>
Heh tamam oldu bu, tamam. Servise başlayın, tamam yeter.
Ya bir de arkadaşlar böyle ortamlarda hani gelen davetliler potansiyel gelinlerini ve damatlarını ararlar. Farkında mısınız? Bakışmalar olur işte, insanlar etrafı keserler falan falan. Neye göre belirliyorsun acaba onu?
Hanım bak şurada bir kız var, aman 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 çok güzel kırıtıyor. Git sor bakalım kimin nesiymiş. Bizim oğlana isteyelim onu hadi.
Ulan kırıttığı için kız mı alınır be? Evlendikten sonra ne olacak peki? Sinem yemek hazır mı hayatım? Ay hadi Behzat hadi hop hop hop. 2 gün sonra 3. sayfa haberi olurlar. Cinnet getiren koca karısının kalçasını kırdı.
Erkan Erten Show.